Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi altı Kasım Salı, hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün sizlerle güzel videolar paylaşmaya çalıştım. Lila Kağıt'ın faaliyet raporunu özet bir biçimde paylaştım. Güzel yatırımları var şirketin. Şu video arkadaşlar on beş dakikalık bir video. Yani bu şirketi yeni halka arz olmuş şirketlerden biri. İncelemek isteyen bu videoyu izleyebilir. Şuradaki videoda son dakika borsayı ilgilendiren haberler var. Sasa ve Hektaş'la alakalı grafik paylaştım arkadaşlar bir de. Bir de S P K Başkanı'nın açığa satış yasağı ile ilgili açıklamaları var. Bunu paylaştığım bir video oldu. Bu şu anki videoda da sizlerle kapta bir haber paylaşacağım. Agrot'la alakalı arkadaşlar. Agrot bedelsiz sermaye artırım kararı var Agrot'un ve hisse tavan oldu. Ne zaman tavan oldu? Bakın haber. Önce habere bakalım. Haber saat on bir on üçte paylaşıldı. Saat tam on biri on yedi geçe hisse tavan olmuş. Hisse fiyatı on iki T L yetmiş üç kuruş. Önce habere bakalım, sonra grafiği tekrar sizlerle paylaşacağım. Agrot yüzde yüz bedelsiz sermaye artırım kararı aldı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı bir milyar iki yüz milyon T L. Mevcut sermaye iki milyar dört yüz milyon T L olacak. Yönetim Kurulu yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört tarihli toplantısında böyle bir karar alıyor. Bundan sonraki süreçte kurumlara yapılacak başvurular takip edilecek. Bu haber paylaşıldıktan sonra hisse tavan oldu. Şimdi Agrot'un grafiğine de baktığımızda zaten hisseyi çok ciddi anlamda düşürdüler. Bu hissede bayağı bir yatırımcıyı dökmüşler arkadaşlar. kırk yedi T L'den şurada en düşük gördüğü on bir T L'ye düşmüş. kırk yediden on bir T L'ye düşen bir hisse. Ne kadar düşürmüşler? yüzde yetmiş beş hisseyi düşürmüşler. Şu anki fiyatlardan eski zirvesini yeniden görmesi için hissenin yüzde iki yüz yetmiş dört yükselmesi lazım. Yani hisse tavan olmuş ama görünüm hala hissede olumlu değil. Yani görünümün olumlu olması için şuradan gelen şu on altı T L'ye bir yukarı yönlü geçmesi lazım arkadaşlar. on altı T L'yi bir Agrot'un yukarı yönlü geçmesi lazım. Hala oraya bir mesafe var. Yaklaşık olarak ne kadar mesafe var? yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört yükselmesi lazım. Yani buraya geçilmediği sürece yine bu bant aralığında gidip gelebilir. Ama hisse fiyatı pahalı mı? Bence pahalı fiyatlar değil. Hisseyi zaten düşecekleri kadar düşürmüşler.
Pahalı fiyatlar değil ama yatırımcı alıp sabırla bekler beklemez ona bir şey diyemem ama ana yükseliş için bir on altı T L'nin yukarı geçildiğini görmek önemli olabilir Agrot'ta. Hisseyi ciddi anlamda düşürmüşler. Bugün yüzde yüz bedelsiz sermaye artırım kararı aldıktan sonra da hisse direkt tavan oldu zaten. on iki T L yetmiş üç kuruştan fiyatlanıyor. Halka arzdan sonra çok ciddi bir atak yaptı hisse. beş T L bandından hisseyi kırk yedilere kadar çıkardılar. Sonra kademeli olarak hisseyi düşürdüler ama üçgende daralmış. Yani aynı görüntü Hektaş'ta da var. Hektaş'ın da grafiğini sizlerle paylaştım. Sasa'da aynı şekilde düşürdüler, düşürdüler. Ne kadar zaman geçmiş bir bakalım. iki yüz seksen beş gün önce geçmiş. iki yüz seksen beş gün önce zirveyi görmüş. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler de üç yüz elli yedi gün, yani bir sene önceki fiyatlarında hisse şu anda. Böyle bir durum var. A D X on altı seksende, yani A D X'in de bir yirmili seviyelerini geçtiğini görmek önemli olabilir arkadaşlar. Evet, Agrot'un kaptaki haberini sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.